Tenceremize az bir yağımızı boşaltalım. Soğanımızı piyaz şeklinde doğrayıp içine ekleyelim. Bir tane havucu aynı şekilde kabuğunu soyuyoruz. Onu da rendeleyip içine ilave edelim. Havucu da kavurmaya devam edelim. Havucu iyice bir kavurduktan sonra tekrardan içine bir tatlı kaşığı kadar salçamızı ekleyelim. Salçayla beraber kavurmaya devam edelim. Salçayla beraber kavururken içine hangi baharatımızı kullanacaksak baharatımızı ekleyelim. Baharatla beraber iyice bir karıştırıyoruz. Ondan sonra da çiriş otlarınızı doğrayıp içine ilave edin. Çiriş otunuzla beraber iyice bir kavurun. Çiriş otunuzla beraber kavurduktan sonra ayrı bir kabın içine bir tane yumurtanızı kırın. Onu güzelce bir karıştırın. Ondan sonra süt ve yağınızı karıştırın. Süt ve yağla beraber sosumuzu güzelce bir şekilde bir karıştırdıktan sonra sosumuz da hazırlanıyor. Ondan sonra tepsinizin altını hafif bir yağlayın. Tepsimizi yağladıktan sonra bir tane yufkamızı açıyoruz. Sostan biraz üzerine gezdiriyoruz. Bir parça daha üzerine ekliyoruz. Onu da ekledikten sonra biraz daha sosumuzu üzerine ekliyoruz. Ondan sonra üzerine çiriş otlarımızı ekledikten sonra güzelce bir şekilde bir kapatıyoruz. Kapattıktan sonra tepsimize doldurduk. Tepsimizi doldurduktan sonra kalan sosu da üzerine güzelce bir şekilde bir sürdük. Onu da sürdükten sonra yüz altmış yüz yetmiş dereceli fırına gönderiyoruz. İyice bir kızardıktan sonra, piştikten sonra alıyoruz. Afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum oluyor. Şimdiden sizlere afiyet bal şeker olsun diyelim.